Evet arkadaşlar, bugün Flip Diving oynuyoruz. Oyun şöyle atlıyoruz. Suya böyle girmeye çalışıyoruz yani. Veya şöyle ayaklarımızla yani. Ya di- dik girmemiz lazım. Şöyle girince saymıyor, bir dakika bir ölelim. Çarptı.
That looks like that hurt.
Yani bu saymıyor. Evet. Karakterlerimiz var.
Who would you like to dive with?
Bu zayıf adam var. O kilo var. Bir de bu takım elbiseli adamımız var. Takım elbise. Bunlar da açılıyor işte. Bunları almak için şunu çeviriyoruz.
Who would you like to dive with?
Şöyle. Heh. Yer, pardon. Pardon.
Who would you like to dive with?
Yerlerimiz var.
Where would you like to go?
Bura, şura. Of.
Spend your free Where would you like to go?
Bura var böyle. Evet, bura böyle. Ben bura var. Sonra
Where would you like to go?
orayı gördük ilk başta. Şura var. Şura var. Bu arada ben diğerlerini almadım.